Günebakış izleyicileri, şu anda Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin Trabitaş şirketi üzerinden değerlendirmeye aldığı Kadın İstihdam ve Üretim Merkezi'ndeyiz. Şimdi burada dokuma bölümünde bir hanımefendiyle birlikteyiz. Önce sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Kadın İstihdam Merkezi'nden Aygen Sır, dokuma hocasıyım. Kadın Yaşam Merkezi'nde dokuma eskiyi canlandırıyoruz. Tamamen organik ürünler dokuyoruz. Arkamızda gördüğünüz tezgahta kumaşlarımızı dokuyoruz, ürünlerimizi üretiyoruz ve Botanik Park'ta bugün itibariyle satış ofisimiz var. Bundan sonra satışa ürünlerimiz sunuluyor.
Burası tezgah.
Burası tezgahımız.
İp geliyor buraya.
Evet, biz onu sadece ip şöyle tek tek ip halinde alıyoruz. Önce gücü tellerinden geçiriyoruz. Sonra taraktan geçirip tezgahımızı hazır hale getiriyoruz. Tezgahımız hazır hale geldikten sonra iki el, iki ayak koordineli şekilde dokumaya başlıyoruz.
Kolay gelsin. Siz dokuma ustası bu konuda. Sizin gibi benzer şekilde ne kadar dokuma makinemiz var?
9 adet tezgahımız var.
9 adet tezgahımız var. Bir görelim sizi. Hocam ne kadar ürün dokuyabiliyorsunuz günlük?
Günde bir kişi 3 metre kumaş rahatlıkla dokuyabilir.
Peki yani bunun satışı söz konusu olsa buna yetişeceksiniz değil mi? Bu konu.
Tabii ki ona göre performans, öğrenci sayısı, istihdam artırılır. Bu da belediye için güzel bir şey, bayanlarımız için, istihdam için.
Evet. Şimdi ürettiğiniz mamullere bakalım.
Tabii ki. Buyurun bakalım. Buradan başlıyorum. Bu çözgüsü pamuk, atkısı tamamen kendir bitkisinden elde edilen iplikler.
Kendir.
Evet, kendir bizim ürünümüzün zaten olayı bu. Kendir çok organik, doğal bir bitkidir. Onun kanser ilacı da yapılıyor. Vücuda değmesi ve özellikle vücut terlediği zaman bunun vücuda değmesi tamamen bir şifa kaynağı. Biz bunların artık
Şifa yalnız gıdada değil, giyimde de şifa. Organik anlamı bu.
kesinlikle değil. Evet. Türk bayrağına koordine ettiğimiz
Kaliteyi resmetmişsiniz.
evet, kaleyi temsil edip bu da ağlarımızı, hamsi ağ çıkartır ağlarımızı simgeleyen kuşlarımız kalite temalı bir
Yani Trabzon'a gelen turist Trabzon'dan bir hediye almak istediği zaman böyle bu tür bir hediyeyi, bu bir erkek gömleği.
Değil mi bu?
Bu erkek de giyebilir bayan da. Bunu da çalışan personellere tasarladığımız ürün.
Anladım. Yani dışarıya satış söz konusu değil.
Şu an bunda değil.
Bunda değil.
Evet, bu tamamen personel ait.
Buraya sanıyorum Trabzon köşkü falan koyacaksınız. Trabzon'un çeşitli turistik bölgelerini.
Evet, evet. Şimdi şu an Atatürk Köşkü'nü tasarlıyoruz.
Evet.
Evet.
Güzel şeyleriniz var burada. Gömlek üretmişsiniz.
Erkekler için
Değerli Günebakış izleyicileri, gördüğünüz bu gömlek bildiğimiz, inanamıyorum, bu kendir bir gömlek.
tamamen kendir.
Kendir bir gömlek. Buyurun, Trabzon'da üretiliyor. Doğrudan sipariş vererek rengini de siz belirleyerek seçebilirsiniz.
Evet, burada bir rengimiz daha var.
Burada kaşkülü var sanıyorum.
Kendirimiz, filarımız, bir de ajur desenli tamamen el dokuması kravatımız.
Küler ve kravat.
Bunlar takım olarak satılıyor. Renkleri ve ölçüleri tamamen tercihe göre değişebilir.
Bunların takımı ne kadar?
Fiyatlarımız 3000 civarı buluyor ama tamamen uygun. Yani bunu başka yerde alma şansınız kesinlikle yok. Çünkü el dokuması bunlar ve organik.
Evet.
Şunlar da bu takımımızda aynı gömlek, filar ve kravatla ve kazaziye atölyemizde kazaziye de takı tasarım da yapılıyor.
O da sizin üretiminiz.
Evet, bu da bizim üretimimiz, kol düğmelerimiz tasarlanmış ürünümüz.
Arkadaşımız kol düğmelerini de göstersin. Bu da yine Kadın Üretim ve İstihdam Merkezi'nin özel ürünü.
Evet. Tamamen kazaziye.
Gömlek bir başka renkte gömlek.
Evet.
Burada farklı bir renkte ve bir desende bir gömleğimiz var.
Evet, farklı ürünlerimiz de var.
Dileyen vatandaş buraya geliyor, sipariş verebiliyor değil mi? Burada bir şey yok.
Tabii, evet. Evet. Şurada tematik ürünle çalıştığımız ürünlerimiz var.
Bakalım.
Mesela tamamen Karadeniz bölgesine vargit çiçeğimiz var bizim.
Bir göster.
Vargit ve vargel. Mesela bu ürünümüz şöyle bir bayan gömleği, tamamen tasarımı bize ait ve burasına evet vargit çiçeğini işlediğimiz, tasarladığımız bir gömleğimiz.
Var ki çiçeklerini işlediniz.
Ve bunu arkasında şöyle,
Kendir değil mi?
evet bu keten, bu tamamen kendir.
Kendir. Bu kim? Burada kendir.
Evet, bu gömleğimizin de bunu dokurken hiçbir şekilde sonradan ip çekme olayı olmuyor. Dokurken kumaşın özü vargit desenli gömleğimiz.
Burada takım elbiseler var.
Burada evet. Evet, burada etek ceket bayan takımımız var. Bunun özelliği de bizde mısır olayı çok vardır. Mısır koçanını alıp kurutuyoruz güneşin altında. Kuruttuktan sonra onları suya basıp ıslatıyoruz ve tek tek onları tel tel ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra burma şeklinde iplik haline getiriyoruz. İplik haline getirdikten sonra bunu dokumada kullanıyoruz. Bu cep detaylar tamamen mısır koçanından yaptığımız takımlar. Sıfır maliyet.
Evet.
Trabzon.
Burada
Bunlar da yine Kadırlak yaylamızda ünlü olan mavi yıldız çiçeklerimizin tasarımı.
şunu gösterebilir misiniz açarak?
Tabii ki.
Kusura bakmayın.
Tabii ki estağfurullah.
Bu gömleğimiz
Erkek kadın bayan gömleği.
bayan gömleği. Evet. Mavi tasarımlı bayan gömleği.
Bayan gömleği. Bu kendir mi keten?
Bu pamuk. Bunu pamuk olarak işledik.
Pamuk. Evet. Bunu mesela merak ettiler.
Evet.
Fiyatı ne kadar ortalama hocam?
Fiyatı 2500 lira.
2500 lira.
Evet.
Evet. Bunlar iplerimiz değil mi? Bütün şey bu ipler.
Evet, bunlar kendir ipimiz.
Kendi.
Kara kendir ve beyaz kendir dediğimiz ipliğimiz bunlar. Bu da yine mavi yıldız. Mavi yıldızı küçük küçük işleyerek yaptığımız tasarımlardan tamamen kendir dokuma takımımız. Bu da yine öyle mavi yıldızın başka bir takım olarak versiyonumuz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bu işin bir fabrikaya dönüşümü söz konusu olur mu ileride? Bir hikaye, Rize hikayesi anlattınız. Baştan kurulum.
Şöyle aslında bu dokuma, el dokuması tamamen Trabzon yöresine ait bir eskiden atalarımızın yaptığı Trabzon'da, evet, Trabzon bezi olarak adlandırılıyor.
Trabzon bezi.
Yöreye aitti. Ama gel git zamanda Rize Trabzon'dan ayrılınca Trabzon, evet, beraber başlamışlardı.
Beraber mi başladılar?
O zaman Rize Trabzon'a bağlıydı. Sonra Rize ayrılınca Trabzon dokumayı bırakmış.
Adına Rize bezi koydu.
Trabzon bırakmış, Rize devam etmiş ve bunu hemen tescillendirmişler. Rize bezi olarak tescilini almışlar. Aslında bu Trabzon dokuma.
Evet, şu anda Rize'de fabrikası var bunun.
Fabrika, birçok fabrikası var.
Trabzon'da da yeni emeklemeye başladık.
Evet, yeni emekleme inşallah bunu ilerleteceğiz.
İnşallah başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Belki bir gün burada yüzlerce kadın bu el dokuma, kendir üretimi, Trabzon beziyle kendir üretimini piyasaya sürer diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Tek temennimiz o.
Başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Başaracağınıza inanıyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok mersi.
Eyvallah. Büyükşehir Belediyesi Kadın Üretim ve İstihdam Merkezi'nin koordinatörü görevinizi sizi tanıyalım.
Ben Kadın Yaşam ve İstihdam Merkezi'nde daire başkanı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda bugün açılışını yapmış olduğumuz bu merkezlerin de genel olarak koordinasyonundan sorumlu kişi olarak görev yapıyorum.
Burada daha çok giyim üzerine ayrıca
Takı tasarımı,
takı ve el sanatı, sanatsal ürünleri var.
ev tekstili ve sanatsal. Evet.
Nereye hedefliyorsunuz?
Aslında şöyle söyleyebilirim, bizler burada her ürünümüzün bir hikayesini oluşturuyoruz. Oluşturulan bu hikayeler kapsamında da kadınların istihdamı anlamında ülkemizde aslında birçok formda yapılan değişim ve dönüşüm politikaları kapsamında kadınların tabii ki istihdam edilebilirliğinin çok çok daha üst seviyelerine çıkması için sadece yerel düzeyde değil, ulusal platformlarda yer alacak şekilde kadınların güçlenmesini hedef alıyoruz. O yüzden de hedeflerimiz standart olan ürünler değil, standart olan dokumalar değil. Görmüş olduğunuz gibi ürünlerimizde mesela yöresel formlarda Sürmene'nin bıçağından, Tonya'nın mavi yıldız çiçeğinden, Vargit'inden, kemençemizden, hamsimizden hem kültürel öğelerimizi tanıtmak hem de
Nere mezunusunuz?
ben sosyoloğum normalde, sosyolog, evet,
Efendim? Sosyologsunuz. Buna merak nerede? Sanıyorum Trabzon'da bu işi en iyi bilen kişi olarak seçilmiş ve buraya başta taşınmışsınız.
estağfurullah.
Öyle bilgi aldım. Merak nereden başladı?
Şöyle, ben göreve başladığım andan beri kadınların istihdam etmesi, güçlenmesi alanında her zaman bir yanım o alanda çalışmıştır. Daha önceden de valilikte kadınların güçlenmesiyle anlamında bir rolüm vardı. Bakanlıkta da aynı şekilde bir rolüm vardı. O yüzden kadın alanı bizim için çok özel çünkü ben şuna gönülden inanıyorum. Kadınlar güçlendikçe gerçekten az önce konuşmamızda da söylediğimiz gibi ülkemizin çok daha farklı yerlere geleceğine inanıyoruz. Güçlü ailenin bir şekilde bağı kadından ve kadınlarla birlikte erkeklerin yol almasından geçiyor. O yüzden biz bugün burada sadece kadınlar olarak değil, erkeklerle birlikte neler yapabileceğimizi gösterdiğimizi düşünüyorum.
5 yıl sonra nereye geleceksiniz?
5 yıl sonra,
Yani şöyle bir röportaj yapıyoruz 5 yıl sonra.
evet.
5 yıl önce, 5 yıl sonra nereye gelecek çalışmanız, hedefiniz?
Biz aslında şöyle, kendi hedefimi söyleyecek olursam buradaki hiçbir formu sadece yerel düzeyde ve ülkemiz bazında değil, çok uluslararası platformlarda, belki kardeş şehirlerimizde, belki diğer bizim kadar geleneksel kültürünü tanımayan formlarda ya da kaybetmek üzere olan ülkelerde de çok farklı tanıtım politikaları kapsamında etkinlikler yaparak oralarda kendimizi de gösterdiğimizi ve kadının, Türk kadının gücünün aslında nelere imza atacağını gösterdiğimiz anlarda buluşuruz diye umuyorum.
Peki, başarılar diliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani ben istihdam anlamında, mesela Trabzon'da kadın istihdamı anlamında 5 yıl sonra için nereye hedeflediniz? Biraz onu merak ettim. Yani tahminen buna ulaşabilir mi bu?
Şöyle,
Buradan, bu merkezden böyle bir istihdam olayına ulaşılabilir mi?
buna inanıyorum çünkü biz şu anda Kadın Yaşam Merkezi'nin istihdam bölümünde yaklaşık 25 tane kadının istihdamını sağlayacağız. Bunun haricinde ilk başlangıcı 25 olan bir yerde ev eksenlileri de üretime kattıktan sonraki hedefimiz Trabzon'da bir sonraki eylem planlarında kadının istihdam edilebilirliğinin önündeki engelleri konuşmadan var olan sistemin daha güçlenmesi için neleri konuşacağımız bir platform olması gerekiyor. İnancımız o yönde.
İnşallah başarılar diliyoruz.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ali Bey, Trabzon'daki en